Bebek ve çocuklarda sakatlığa, ciddi hastalıklara, hatta ölüme neden olabilen birçok hastalık günümüzde aşılar sayesinde engellenebiliyor. O yüzden ülkemizde Sağlık Bakanlığı tarafından hazırlanan rutin aşı takvimi bulunur ve her yeni doğan bebeğe uygulanır. Aşı dediğimiz şey vücudun bağışıklık kazanması için vücuda etkisi azaltılmış mikrobun verilmesidir. Böylece vücut o mikrobu tanır ve ona göre bağışıklık geliştirir. Ve daha sonra tekrar bu mikropla karşılaşırsa artık vücut ne yapacağını bilir hale gelir. Ülkemizde uygulanan aşı takviminde hepatit B, verem, difteri, tetanos, boğmaca, çocuk felci, hemofiliz influenza B denilen zatürre, pneumokok, kızamık, kızamıkçık, kaba kulak, su çiçeği ve hepatit A'ya karşı aşı yapılıyor. Peki hangi aşı, ne zaman, kaç doz olarak uygulanıyor? Tablomuzdan buna bakalım. Bebeğe doğar doğmaz hepatit B aşısının ilk dozu yapılır. İkinci dozu 1. ayın sonunda, üçüncü dozu da 6. ayın sonunda yapılır. İkinci ayın sonunda tek doz verem aşısı yapılır. Pneumokok aşısı ise 2. ve 4. ayın sonunda 2 doz olarak uygulanır ve rapel dozu da 12. ayın sonunda uygulanır. Beşli karma aşı 2., 4. ve 6. ayın sonunda 3 doz olarak uygulanır ve 18. ayın sonunda da rapel dozu uygulanır. Oral polio aşısı 6. ayın ve 18. ayın sonunda olmak üzere 2 doz uygulanır. Su çiçeği aşısı tek doz 12. ayın sonunda uygulanır. KKK yani kızamık, kızamıkçık ve kaba kulak aşısı tek doz 12. ayın sonunda ve rapel dozu da 24. ayın sonunda uygulanır. Hepatit A aşısı 18. ve 24. ayın sonunda 2 doz uygulanır. Dörtlü karma aşı 48. ayda uygulanır. 13 yaşındayken de tetanoz aşısı yapılır. Bunlar ülkemizde uygulanan rutin aşı takvimine göre yaptırılması zorunlu ve ücretsiz aşılardır. Bir de zorunlu olmayan hekiminizin önerisiyle ücretli olarak yaptırabileceğiniz rotavirüs ve menenjit aşısı vardır. Dediğim gibi bu aşılar isteğe bağlıdır ve yaptırıp yaptırmamak sizin kararınızdır. Bu anlattıklarım ülkemizde şu anda uygulanan aşı takvimidir. Ama siz yine de bu konuda hekiminizin görüşünü almayı ihmal etmeyin. Ayrıca bu tarz bilgilere ulaşmaya devam etmek için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.